Yaklaşık maliyet dosyasında imalat metrajı nasıl yapılır? İmalat metrajı için metrajlar penceresi kullanılır. Metrajlar penceresine yukarıdaki menüden erişilebildiği gibi ekrandaki metraj kısa yolu üzerinden de giriş yapılabilir. Soldan metraj çalışması gerçekleştirilecek iş grubuna girilir. Artı poz düğmesi ile pozlar eklenir. Şu anda pozlar eklenmiş durumda. Poz ekleme işlemleri gerçekleştirildikten sonra pozlarda çift tıklayıp metraj çalışması yapılacak ekrana erişerek çalışmalarınızı tamamlayabilirsiniz. Örnek olarak on beş yüz elli bin yedi pozunda metraj çalışması yapalım. Poza çift tıklanılır ve metraj cetveli penceresine ulaşılır. Burada metrajlara dair açıklama, adet, boy, en, yükseklik bilgileri girilir. Metraj çalışmaları tamamlandıktan sonra sistem toplam miktarı otomatik olarak hesaplar. Pencere kapatıldığında toplam metraj değerini ilgili alana aktarır. on beş yüz elli bin sekiz pozuna gelelim. Buradan da köprü özelliğini gösterelim. Köprü düğmesine tıklandığında penceredeki pozlar ve metraj toplamları görüntülenir. Hangi pozdaki metrajlar on beş yüz elli bin sekiz pozuna da aktarılacaksa ilgili pozda çift tıklama veya seçerek gönderme işlemi sağlanır. Bu özellik sayesinde başka bir pozdaki metraj çalışması mevcuttaki poza on beş yüz elli bin yedi gibidir açıklamaları ile pratik bir şekilde aktarılmış olur. Veya metraj çalışmalarını kontrol C ve kontrol V tuşları ile de başka bir poza kopyalayabilirsiniz. on beş yüz elli bin yedideki metraj çalışmaları seçilerek klavyeden kontrol C tuşuna basılır ve kopyalama işlemi sağlanır. Pencere kapatılıp on beş yüz elli bin dokuz pozuna gelindiğinde klavyeden kontrol V denilerek yapıştırma işlemi gerçekleştirilir. Oluşan boş satırlar seçilerek sil düğmesi ile silinir. Dilerseniz bölümler düğmesi ile metrajlarınıza bölüm ekleyebilirsiniz.
Getir düğmesi ile başka bir yaklaşık maliyet dosyasındaki pozlarda bulunan metrajları şu an içerisinde bulunduğumuz dosyaya pratik bir şekilde getirebilirsiniz. Eğer elinizde Excel formatında metraj detayları mevcutsa, düzen menüsünden Excel'den getir düğmesi ile programa hızlı bir şekilde çekebilirsiniz. Araya satır ekle, açıklama satırı ekle düğmeleri ile metraj çalışmalarınızı daha detaylı gerçekleştirebilirsiniz. Satırı sil, seçili satırları sil düğmeleri ile metraj çalışmalarınızı hızlı bir şekilde silebilirsiniz. Toplamını göster düğmesi ile sadece seçili satırlara ait metrajların toplamını görebilirsiniz. Silinenleri geri al düğmesi ile veya klavyeden C T R L G yaparak geri getirebilirsiniz. Yapıştır panodakileri düğmesi ile silinen metrajları geri getirebilirsiniz. Düzen menüsünden panoyu göster düğmesi ile silinen metrajları seçerek geri getirebilirsiniz. Klavyeden C T R L Z ile yazılanları geri alabilirsiniz veya düzen menüsünden ilgili düğmeye erişebilirsiniz. Başlıkları tanımla düğmesi ile ekrandaki boy, en, yükseklik başlıklarını çalışmak istediğiniz içerikte düzenleyebilirsiniz. Metrajlar penceresindeki getir menüsü ile başka iş dosyasındaki iş kalemlerini metrajları ile birlikte mevcuttaki iş dosyasına getirebilirsiniz. Getir düğmesine tıklatılır ve iş dosyası seçimi yapılır. Gelen pencerede yaklaşık maliyet dosyaları görüntülendi. İçerisinde bulunan dosya yeşil renkte gözüküyor. Örnek bina yapım işi dosyasından metrajları mevcuttaki dosyaya çekelim. İlgili dosyaya tıklanır, iş grubu seçilir ve sol tarafta nereden getirilecek yazan penceredeki pozlar buraya getirilecek yazan pencereye aktarılır. Aktarmak için hepsini seçip seçilileri getir diyebilirsiniz veya pozlara tek tek çift tıklama eylemi gerçekleştirerek mevcuttaki dosyaya pozları metrajları ile birlikte çekebilirsiniz.
Şu anda içerisinde bulunan dosyaya çalışmalar yansıdı. Bu anlatılan işlemlerin yanı sıra düzen menüsünden diğer gelişmiş özelliklere de değinelim. Metrajlar ve pozları düğmesi ile pozların metraj çalışmalarını tek bir pencerede görüntüleyebilirsiniz. Veya düzenle düğmesi ile tek bir pencere üzerinden tüm pozların metraj çalışmalarını gerçekleştirebilirsiniz. Düzen menüsünden poz ve bilgilerini kopyala taşı düğmesi ile bir poz seçerek o poza ait içerikleri başka bir poza aktarabilirsiniz. Örnek olarak on beş yüz elli bin sekiz pozunu seçelim. Pozların bilgilerini kopyala taşı düğmesi ile başka bir poza kopyala denildiğinde seçili pozdaki bilgileri başka bir poza aktarabilirsiniz. Başka bir poza taşı denildiğinde ise seçili pozun yerine diğer poz gelir ve aynı metraj içerikleriyle yansır. Başka bir poza kopyala düğmesini kullanalım. Artı poz seç düğmesine tıklanır. Poz ara kutucuğu işaretlenir ve aranacak metin kısmına poz numarası girilir. on beş yüz elli bin on yazalım. Çift tıklayarak pozu pencereye ekledik. Tamam denildiği noktada uyarıya evet diyerek on beş yüz elli bin sekiz pozundaki metraj çalışmaları on beş yüz elli bin on pozuna pratik bir şekilde aktarıldı. Düzen menüsünden bir pozu başka bir poz ile değiştirme düğmesi kullanıldığında ise penceredeki pozlardan birini artık kullanmayacaksanız içerisindeki metraj çalışmaları silinmeden mevcuttaki pozu başka bir poz ile değiştirecekseniz kullanabilirsiniz. Örnek olarak on beş yüz elli bin üç pozunu seçelim. Artık bu pozun yerine on beş yüz elli bin dört pozu aynı metraj çalışmaları ile kullanılacak diyelim. Pozu seçtikten sonra düzen menüsünden bir pozu başka bir poz ile değiştirme denilir. Artı poz seç düğmesine tıklanır. Poz ara kutucuğu işaretlenerek ilgili poz numarası girilir. Çift tıklama eylemi ile pencereye poz yansıtılır. Burada sistem on beş yüz elli bin üç pozu yerine on beş yüz elli bin dört pozunu getireceğini sizlere ifade ediyor. Fakat bu işlemi şu anda sadece metrajlar penceresinde gerçekleştirecek. Sol alttan tümünü seçi işaretlediğinizde ise bahsetmiş olduğum işlemi yaklaşık maliyet dosyasındaki tüm pencerelerde sağlar.
Şu anda on beş yüz elli bin üç pozunun yerine on beş yüz elli bin dört pozu metraj çalışmaları ile birlikte yansımış durumda. Metrajlar penceresindeki çalışmalar tamamlandıktan sonra gönder düğmesine basılarak metrajlar penceresindeki çalışmaların yaklaşık maliyet cetveline gönderilmesi sağlanır. Gönderin sağındaki oka tıklandığında tüm gruptakileri yaklaşık maliyete düğmesini kullanarak tüm gruplarda yapılan metraj çalışmalarını tek seferde yaklaşık maliyet cetveli penceresine aktarabilirsiniz. Düzen menüsünden yazdır düğmesine gelindiğinde ise metrajlar penceresinden alabileceğiniz belgeleri görüntüleyebilir, yazdırıp inceleyebilirsiniz. Pozların metraj toplamları belgesini yazdıralım. Metraj icmali bu şekilde oluşmuş durumda. Diğer belgeleri de aynı şekilde yazdırabilirsiniz. Pencerenin sağ tarafındaki belgelerden yazdırmak istedikleriniz varsa bir kere tıklayarak hızlı bir şekilde oluşturabilirsiniz. Pozların metrajı belgesini oluşturalım. Metraj cetveli bu şekilde oluştu. Belge formatlarını Word simgesine tıklayarak Excel, P D F olarak değiştirebilirsiniz. Veya düzen menüsünden oluşacak belgelerin türü düğmesine tıklayarak da Excel, P D F formatına belgeleri dönüştürebilirsiniz.